Müsaade edecek misin kardeş? Oo Ferit Bey, siz miydiniz? Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ben müvekkiliniz Ayşe Sancakzade'nin eşiyim.
Biliyorum, biliyorum. Bilmez miyim? Buralarda herkes tanır sizi. Nasıl yardımcı olabilirim?
Davayla ilgili bazı sorularım var. İki dakika konuşmak istiyorum sizinle.
Tabii ki. Konuşalım, konuşalım da eşiniz Ayşe Hanım'ın bu sorulardan haberi var mı acaba? Malum, avukat müvekkil mahremiyeti.
Avukat bey, avukat müvekkil ilişkisinin ne olduğunu ben de çok iyi biliyorum. Avukatım, takdir edersiniz ki ama eşiyim dedim size, eşi. Şimdi birbirimize böyle şovlar yapmayalım, sadede gelelim.
Avukat olduğunuzu biliyorum. Ne soracaksınız bana?
Ayşe'yi cinayeti üstlenmesi için kim zorladı? Ayşe cinayet işleyecek biri değil.
Bu bir temenni mi yoksa bir bilgi mi? Şayet bu bir bilgi ise gelin mahkemede yardımcı olun bize.
Merak etmeyin, zamanı gelince o da olacak.
Bakın Ferit Bey, şayet bu kadar şüpheniz varsa gidip bunu direkt olarak neden eşiniz Ayşe Hanım'la konuşmuyorsunuz? Bakın, eşiniz cinayeti kabul etti. Şu andan itibaren de ağırlaştırılmış müebbetle yargılanacak. Bundan sonrası benim derdim suçun taammüden oluşmadığını, ağır tahrik altında kaldığı için bu suçu işlediğini hakime anlatmak.
Taammüden mi? Taammüden ne demek ya? Yahu biz sokaktan herhangi birini çevirsek, bu kızı savun desek, zaten her türlü hakime bu kızın tasarlayarak adam öldürmediğini kanıtlar. Taammüden ne demek? Bu kızın sabıkası mı var? Bu kız silah mı taşıyor? Örgüt üyesi mi bu kız? Bu nasıl bir savunma anlayışı?
Bakın Ferit Bey, ben sadece baronun atadığı bir avukatım ve elimden geleni yapıyorum bunun için. Ha, eşiniz Ayşe Hanım'la konuşursunuz. Şayet benden memnun değillerse çok çok avukatını değiştirir. Şimdi müsaadenizle arabama binebilir miyim?
Yolunuz açık olsun.
Teşekkürler. Memnun oldum.
Bana ilginç geldi Ayşe'nin suçunu itiraf etmesi. Çünkü görünce yapmaz o kadar da değil artık dedim.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil Hande'cim. Bugün bize hayat veren su, yarın bizi boğabilir. Ayşe'nin o melek yüzünün arkasında ne şeytanlıklar gizledi, sonunda çıktı ortaya.
Ferit de görmüş müdür Ayşe'nin gerçek yüzünü peki?
Ferit Ayşe'yi gerçekten sevdiyse kolay kolay vazgeçmez. Ama yine de bir cinayet zanlısıyla evli kalacak değil herhalde.
Bence de. Bir an önce boşanırlar artık değil mi? Senin de bunun için elinden geleni yapman lazım Azade anne. Ferit bir an önce eski hayatına dönsün diye söylüyorum. Yapacaksın değil mi?
Ferit eski hayatına dönse bile eski Ferit olmayacak. Peki ben sana sorayım Hande'cim. Ferit Ayşe'ye aşıksa, başkasına aşık bir adamı beklemeye, e, sevmeye devam edebilecek misin?
Kalp Yarası A T V'de.